Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben üniversitede okuduğum vakitte yabancı dil öğreten bir hoca vardı. Bu adam ateistti. Bizim de sınıfta, ben yabancı ülkede okudum. Sınıfta Türkmenistanlılar da vardı mesela. Çinli de vardı. Çinlilerden ateist olanlar da vardı sanırım içinde. Bir tanesi arkadaşımdı. Şimdi bu adam sürekli böyle ateizmi öven şeyler böyle. Ben mesela namaz kılmaya falan gidiyordum. Sürekli böyle alay alır gibi değişik şeyler, konuşmalar oluyordu. Dinimizi böyle hakarete alacak şekilde. Ben de o adama şey dedim. Öğretmen sonuçta. Gittim tahtaya, hocam dedim, yani bir şey anlatabilir miyim size dedim. Tamam dedi. İşte elime tebeşiri aldım. Böyle resmimdeki iyi değil böyle. Bir resim çizdim oraya. İnsan gibi böyle kafa çizdim falan böyle Ali şey gibi. Dedim hocam bu bir sanat mı dedim. Tabi oradan ben dili tam öğrenmemiştim. Daha ikinci seneler falan belki. Kaçıncı sene tam da hatırlamıyorum. Sanat kelimesine baktım. Bir de sanatkar kelimesine baktım. Dedim hocam bu bir sanat mı dedim. Evet sanat dedi. Dedim bu sanat varsa dedim sanatkar olmak zorunda mı dedim. Hani ben burada bir sanat varsa sanatkar olmak zorunda mı dedim. Evet dedi. Dedim o zaman dedim hani herhangi bir şeyi göster mesela bir canlı, kedi olabilir, köpek olabilir veya insan kendimizi dedim sanat mıyız dedim biz. Evet dedi. Dedim sanat varsa sanatkar olmak zorunda değil mi dedim. Sustu orada. <laughs> İşte dedim bizim sanatkarımız da Sozdatel, hani yaratan anlamında demek. Allah Sozdatel yaratan dedim hani. Sozdatel hani bak bayağıdır da tekrar yapmadığım için hatırımdan çıkmış. Yani böyle Hudojnik, iskustva, iskustva sanat demekti. Hudojnik de sanatkar. Bak hala aklımda. <laughs> Böyle söyledim, adam öyle bir gülücük şey böyle güldü böyle. Dedi anladı işin mantığını da yine böyle bir herhalde hemen kabul etmek istemedi. Böyle hocayla bayağı şeyim olmuştu onunla. O da benimle uğraşıyordu. Ben onu sürekli şeye getiriyordum. Bir de herhalde benim hani nasıl diyeyim size? Hani yabancı ülkede insan İslam'ı yaşamaya gayret edince Allah Teala ona daha bir böyle imanın daha kuvvetli oluyor. Mesela ben o zaman şu anki halim daha bozuk hissediyorum kendimi. <laughs> O zamanlar daha böyle bir İslam'ı insan yaşayınca daha böyle bir samimiyet, daha böyle bir şeydi böyle imanım daha bir şeydi. Şu an bir bozulma hissediyorum kendimde de ne yazık ki. Çünkü orada hani ortam bozuk ya. Bozuk ortamda sen hani bir gayret edip haramlardan sakınmaya çalışıyorsan, ibadetlerini yapmaya çalışıyorsan, değil mi? Orada daha böyle bir insana şey oluyor. İmanın daha kuvvetli oluyor, daha feyizli oluyor. Ama böyle insan rahat ortama gelince insan biraz daha kendini boşlayabiliyor. Nasıl olsa burada öyle bir şey yok falan diye daha dikkatli olmama gerek yok. Daha az sohbet dinliyorsun belki. Daha az kitap okuyorsun. Çünkü ben orada sürekli sohbet dinliyordum. Kendime hani sürekli ahiret aklımda olsun, ölüm aklımda olsun, Allah-u Teala sürekli hatırımda olsun. Ben Ukrayna Kiev'de okudum. Orada ortam çok kötü. Hani insanın yanlışa düşme şeyi çok hani çok kolay.
Ben işte orada kendimi yanlışa düşürmemek için sürekli ölümle ilgili sohbetler dinliyordum. Ahiretle ilgili. Allah-u Teala imanım sürekli kuvvetli olsun. Sürekli bunlar hatırımda olsun ki yanlışa düşmeyeyim diye. Yani her gün sohbet dinlerdim yani bir saat, 1,5 saatlik sohbetler. Belki birkaç tane dinliyordum. O sohbetler sürekli insan ne yapıyor? İmanını sürekli tazeleniyor. Taze tutuyorsun kendini. İnsan sohbet dinlemesi ne oluyor? Unutuyorsun. İnsan çabuk gaflete düşebiliyor. O sohbet dinledikçe kendini daha çok koruyorsun. Aman harama bakmayayım, aman. Sürekli hani değil mi? Sürekli Allah Teala seni görür gibi imanın sürekli kuvvetli oluyor. Her gün ayet duyuyorsun, hadis-i şerifler duyuyorsun, ayet-i kerimeler duyuyorsun, güzel alimlerin sözlerini duyuyorsun, nasihatler dinliyorsun. Ne yapıyor bu seni? Yanlışa düşmekten koruyor. Yani bir de insan mesela ölümü düşününce, ölümü düşünen bir insan kolay kolay yanlışa düşemez. Yani ölüm her an bana gelebilir. Ya ben o yanlış işi yaparken ölüm bana gelse ne halde ölürüm, değil mi? O insan kendini korkutman da gerekiyor. Kendini günaha düşme pozisyonunda görüyorsan kendini biraz korkutacaksın. Ya ben o halde ölürsem Allah Teala muhafaza, ya imansız ölmeme sebep olursa o günah benim sonsuz azap var. Küçük bir çocuk görürken bile insan yanlış bir şey yapamaz. Açık bir film izleyip yanlış bir iş yapabilir mi? Utanırsın değil mi? Annen baban yanındayken, küçük bir çocuk yanındayken. İşte sohbetleri dinleyince insan diyor ki ulan küçük çocuk görürken, annem babam görürken bile ben o yanlış işi yapamazken, Allah Teala beni görürken, melekler görürken nasıl yapabilirim? Bak insan kendini caydırması lazım böyle böyle tefekkür edip düşünüp. Bu da nasıl oluyor? İnsan sohbetler dinleyecek ki o iman sende olacak ki bunu düşünebilirsin. Bunu tefekkür edebilmen için imanın kuvvetli olacak. Sürekli imanını tazeleyeceksin sohbetler dinleyerek, kitaplar okuyarak, okuduklarınla amel ederek, değil mi? Okuduğun şeyi öğrendin bir ilim, onunla bir amel edeceksin. Değil mi? Haramlardan sakınarak, ibadetlerini yaparak bu şekilde böyle böyle. Yani zaten insan Allah-u Teala'yı tanıdıkça, sevdikçe rızasını kaybetme korkusu oluyor insanda. Rızasını kazanmak istiyorsun. Diyorsun kendi kendine ben acaba ne yaparsam Allah-u Teala benden razı olur. Ne yapmam lazım? Öğreniyorsun işte bak Allah-u Teala bunu yapmamdan razı oluyormuş. O zaman onu yapayım diyorsun. İşte bakıyorsun Allah-u Teala şunları yasaklamış. Allah-u Teala benim bunları yapmamdan razı değilmiş. O zaman ben bunlardan sakınayım diyorsun. Hani kendini araştırıyorsun zaten. Ne yaparsam Allah-u Teala benden razı olur. Neyden sakınırsam benden razı olur. İşte neyi yapmamdan razı değil. Bunları öğreniyorsun. Kendin elinden geldiğince bunlardan sakınmaya çalışıyorsun. Sen buna gayret ediyorsun zaten. Düşünsene bir insanın bile sana bir iyiliği olsa, bir amcan diyelim sürekli sana bir harçlık veriyor, sürekli sana bir iyilik yapıyor. Ne yaparsın? Onun sevgisini kazanmaya çalışırsın. Mesela yeğenim git benden benim için marketten şunları al dese üşengeçlik yapmazsın, almıyorum demezsin. Sen istersin amca istediğin bir şey var mı? Asıl sen o söylemeden sen ona sorarsın. Amca istediğin bir şey var mı yapayım dersin. Ve amcanın senin hoşlanmadığın bir ahlakı varsa sende, yeğenim şu hareketi yapmandan razı değilim. Hani şu hareketi yapma dese tamam amca özür dilerim dersin. Ne yaparsın? Kendini o yanlıştan kurtarmaya çalışırsın. Bu gibi yani. Allah Teala'nın üzerimizde bir sürü nimeti var. Görmek bir nimet. Gözünü bir kapat 10 dakika boyunca bir görememeye çalış. Bak ne kadar büyük nimet. Nefes almak, görmek, koklamak, elin ayağın olması değil mi? Annen baban olması, annen baban da bu nimetlerin olması, onu da görmesi hepsi bir nimet yani. Bir sürü nimet var. Yemeden içmeden her şeye kadar sayısız yani. Bunları düşündükçe insan ne yapıyor? Bir teşekkür etme isteği, bir rızasını kazanma isteği. Bunları düşünmek lazım tabii ki. Saniyem bitiyor.